Želio bih da ovdje pred vama saopštim izuzetno zadovoljstvo zbog časti koju je Crnoj Gori ukazao svojom posjetom danas predsjednik Republike Turske, gospodin Recep Tayyip Erdogan. Kao što dobro znate, odnosi između naše dvije zemlje su prijateljski, međudržavni odnosi veoma razvijeni, a u međuvremenu smo, zahvaljujući i crnogorskom članstvu u NATO, postali i odgovorni partneri u Sjevernoatlantskom savezu. Pa ipak, ovo je prva posjeta gospodina Erdogana Crnoj Gori. Ubijeđen sam da ona predstavlja izraz poštovanja za ono što su istorijski odnosi između naše dvije zemlje, a da će istovremeno biti važan impuls daljem razvoju odnosa između Crne Gore i Republike Turske.
Ve bu ziyaretin iki ülkemiz arasındaki tarihi iyi ilişkilerin bir sonucudur ve ziyaretin ilerideki zamanlarda ilişkilerimizin daha yüksek seviyeye ulaşması konusunda yararlı olacaktır.
Želim također pred vama da podsjetim da je ovdje na Cetinju 1879. godine otvoreno prvo tursko poslanstvo, prvo poslanstvo tada Otomanske države na Cetinju, da smo
Şunu da hatırlatmak istiyorum. Burada Çetinye'de 1879 yılında ilk büyükelçilik açıldı. Osmanlı Büyükelçiliği.
1885. godine upravo u avgustu mjesecu ovdje imali prvu proslavu nacionalnog praznika Otomanske države, te da danas poslije 135 godina ovdje u Cetinju, prijestolnom Cetinju, imamo posjetu visokog, najvišeg predstavnika Republike Turske i našeg dragog prijatelja.
Aynı zamanda 1885 yılında burada ilk defa Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıl dönümünü kutladık. Ve şimdi de Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Türkiye Cumhurbaşkanı bizim yakın dostumuzun ziyaretine şahit oluyoruz.
Kada su u pitanju naši istorijski odnosi, treba napomenuti da su oni vrlo sadržajni, da su oni prožeti
Bizim tarihi ilişkilerimize baktığımız zaman çok içerikli olduklarını ifade etmemiz gerekiyor.
istorijskim i kulturološkim nitima, da posebnu vrijednost, kao i u odnosima svih država, čine ljudi.
Tarihi ve kültürel iletişim
Tako da današnja dijaspora, iseljenička zajednica iz Crne Gore, koja u drugoj, trećoj i četvrtoj generaciji broji više od 150.000 ljudi, predstavlja važan most saradnje između naše dvije države i važan most povjerenja.
bağlantılarımız var ve bu bağlantıların hepsi insanlar üzerinden olur. Dolayısıyla bugünlerde de ikinci, üçüncü, dördüncü kuşaklarda 150 bini geçen Türkiye'deki göçmenlerimiz de ülkelerimiz arasında ayrı bir köprü oluşturmaktadır.
Ti ljudi su veoma emotivno okrenuti zemlji svog porijekla, Crnoj Gori, a istovremeno veoma odgovorni državljani i građani Republike Turske.
Bu insanlar ana vatanlarına Karadağ gönül bağlamış ama aynı zamanda sorumlu Türkiye Cumhuriyeti'nin sorumlu ve ülkesini seven vatandaşlarıdır.
Također treba napomenuti da islamska zajednica u Crnoj Gori zajedno sa svim ljudima muslimanske vjeroispovijesti, zajedno sa ljudima koji se nacionalno opredjeljuju U Crnoj Gori kao Bošnjaci ili muslimani predstavljaju izuzetno važan faktor multietničkog i multivjerskog povjerenja u Crnoj Gori, ukupne stabilnosti države Crne Gore i da su svoje povjerenje prema državi Crnoj Gori pokazali u svakom navratu, a rekao bih posebno u demokratskom referendumu kada je Crna Gora 2006.
Aynı zamanda Karadağ'daki İslam Birliği ve Karadağ'daki Müslümanlarla beraber Karadağ'da kendini etnik kimliği olarak Boşnak, Müslüman olarak tanınan topluluğumuz çok kültürlü, çok etnikli yapımızı destek oluyorlar ve bu topluluğumuz her zaman Karadağ bağımlılığını gösterdi.
godine obnovila nezavisnost.
Özellikle de 2006 yılında Karadağ bağımsızlık referandum sürecinde.
Želim da pred vama saopštim zadovoljstvo kvalitetom naših političkih odnosa, frekvencijom našeg dijaloga na najvišem nivou i da posebno izrazim nadu da će današnja posjeta predsjednika Erdogana značiti novi impuls unapređenju međudržavnih odnosa.
Yine huzurunuzda aramızdaki siyasi ilişkilerin kalitesinden memnuniyetimi belirtmek istiyorum. Ve özellikle bugünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti aramızdaki ilişkilerin daha yüksek seviyelere ulaşması için yararlı olacaktır.
Saopštio sam predsjedniku Erdoganu zadovoljstvo onim što Republika Turska doprinosi evropskoj i evroatlantskoj perspektivi regiona Zapadnog Balkana.
Yine Türkiye Cumhuriyeti'nin bölgenin Avrupa Birliği bütünleşmesi konusunda verdiği desteklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Kao dio našeg regiona Turska odlično razumije deficit stabilnosti koji imamo na Zapadnom Balkanu i potrebu da taj deficit prevaziđemo kroz proces evropske i evroatlantske integracije. Zato Republika Turska snažno insistira na otvorenim vratima NATO-a i Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkana.
Ondan dolayı Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir şekilde açık kapıların üzerine vurgu yapmaktadır Avrupa Birliği'nin
Čini mi se da je to veoma važno, posebno danas kada imamo izvjestan poremećaj u geopolitici i kada razna štetna dejstva izvan našeg regiona utiču na nestabilnost našeg regiona.
Balkanlara yönelik konusunda. Özellikle bugün hepimiz şahidiz ki bölgede ve bölge dışında bazı olumsuz gelişmeler bölgedeki güvenlik konusunda bazı endişeleri beraber getirmektedir.
Zato mislim da je veoma važno da naši prijatelji ohrabruju i Evropsku uniju i naše zemlje da nastavimo putem pune evropske i evroatlantske integracije.
Onun için Avrupa ve NATO yolundaki bütünleşmemizi destekleyen dostlara ihtiyacımız var.
Bilateralni odnosi su, kao što sam kazao, izuzetno vrijedni. Mi imamo razuđene odnose manje više u svakoj oblasti. Predsjednik Erdogan i ja smo se složili da postoji jedan realan prostor za dalje unapređenje ekonomskih odnosa, za povećanje spoljnotrgovinske razmjene investicija.
Biz iki ülke olarak her alanda açık iyi ilişkilerimiz var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la üzerine anlaştığımız konular arasında ticari hacminin yükselmesi, karşılıklı yatırımların artırılması
Iskoristili smo pogodnost da su u delegaciji predsjednika Erdogana i dvojica ministara, tako da smo u tom širem formatu porazgovarali o mogućnostima i o potezima koje treba povući u narednom periodu da iskoristimo te šanse i da unaprijedimo naše ekonomske odnose.
ve bu şekilde daha, daha geniş bir formatta ileride almamız gereken, atmamız gereken adımlar konusunda hemfikir olduk.
Upoznao sam naravno i uvaženog gosta sa onim što je realnost današnjeg političkog života, ali prije svega prenio uvjerenje da je Crna Gora stabilna, da Crna Gora nastavlja da se kreće putem
Aynı zamanda saygıdeğer misafirimizi bugünkü Karadağ'daki siyasi gelişmelerle ilgili bilgi verdim ama Karadağ'ın sağlam bir şekilde Avrupa Birliği bütünleşmesi yolunda ilerlediği ve bu yolda Türkiye Cumhuriyeti ile her türlü tecrübe paylaşımına hazır olduğunu belirttim ve ileride ülkelerimizin arasındaki işbirliğinde önemli rol olacaktır.
integracije u Evropsku uniju, da je spremna da na tom putu potpuno otvoreno razmjenjuje sva iskustva sa Republikom Turskom koja ima iste aspiracije i da će to biti važno područje naše međudržavne saradnje. Završavam zahvalnošću predsjedniku Republike Turske, gospodinu Erdoganu, i njegovoj brojnoj delegaciji na posjeti Crnoj Gori u uvjerenju da će ona predstavljati važan korak u očuvanju dosadašnjeg istorijskog i tradicionalnog prijateljstva između naših država, ali i važan impuls daljem unapređenju međudržavne saradnje naše dvije zemlje.
Tekrar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve heyetine teşekkür ediyorum Karadağ ziyaretinden dolayı ve eminim ki bu ziyaret aramızdaki tarihi, geleneksel dostluğumuzu bir göstergesi ve ileride daha da kaliteli Seviyelere ulaşması konusunda yardımcı olacaktır.
Izvolite, gospodine Predsjedniče.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Thank you. Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, öncelikle sizleri en kalbi duygularımla şahsım ve heyetim adına selamlıyorum. Sözlerime dost ve müttefik Karadağ ilk resmi ziyaretimi yapmış olmanın mutluluğu içerisinde başlamak istiyorum. Antalya'daki forumda Sayın Cumhurbaşkanı'na söz vermiştim. Geciktim, gelemedim demiştim. Ama ilk fırsatta artık pandemi filan dinlemeyeceğim ve ziyaretimi gerçekleştireceğim demiştim. Ve şimdi bu ziyareti gerçekleştirmenin mutluluğu içerisindeyim. Ve tabii iyi ki de gelmişiz. Bu güzel manzaranın içerisinde böyle bir basın toplantısını yapıyor olmak bize ayrı bir memnuniyet veriyor. Nazik daveti ve ziyaretim sırasında gerek şahsıma gerek heyetime gösterilen misafirperverlikten dolayı değerli dostum Cumhurbaşkanı Sayın Cukanoviç'e şükranlarımı sunuyorum. Kendisini son olarak Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Zirvesi ve Antalya Diplomasi Forumu vesilesiyle geçtiğimiz Haziran ayında Antalya'da misafir etmiştim. Bu vesileyle Karadağ'ın kültür başkenti Çetinye'de bulunmaktan bahtiyarlık duyuyorum. Türkiye ile Karadağ arasındaki dostluk ilişkileri uzun yıllara dayanıyor. Sultan II. Abdülhamit ile Kral Nikola arasındaki dostluğa dayanan böyle bir geçmiş var. Çetinye'de Osmanlı sefaretimizin bulunması ve Karadağ'ın ilk büyükelçisini Osmanlı İmparatorluğu'na ataması bunu teyit ediyor. Türkiye ayrıca Karadağ'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkelerden biri olmuştur. Tüm dünyanın salgın sebebiyle ağır bir imtihandan geçtiği bu dönemde karşılıklı dayanışma ve işbirliğimizi daha da artırdık. Karadağ'a gönderdiğimiz sağlık yardımları ve Karadağ'ın vatandaşlarımızın tahliyesinde tarafımıza gösterdiği kolaylıklarla aramızdaki dostluk daha da pekişti.
Kıymetli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı ile bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmede ikili ilişkilerimizi daha da ileriye taşıma yönündeki irademizi teyit ettik. Salgın, ticaret ve yatırım rakamlarımızı olumsuz yönde etkilese de ciddi bir ekonomik potansiyele sahip olduğumuza inanıyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanı ile 250 milyon dolarlık bir hedef koyduk. Bu hedefi belirleyelim dedik ve az önce kendilerinin de ifade ettiği gibi 250 milyon dolara yönelik olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Malumunuz Türk özel sektörünün Karadağ'daki varlığı ticaret hacmimizin aslında artmasını sağlıyor. Türkiye Karadağ'a en fazla yatırım yapan ilk 10 ülke arasında yer alıyor. TİKA Karadağ'da bugüne kadar toplam değeri 20 milyon avroyu aşan 399 proje ve faaliyet gerçekleştirdi. Podgorica Yunus Emre Türk Kültür Merkezimiz kuruluşundan bu yana 1686 öğrenciye Türkçe eğitimi verdi. Devletimizin sağladığı Türkiye burslarından faydalanan Karadağlı öğrencilerin sayısı 450'yi geçti. Önümüzdeki dönemde de tüm ilgili kurumlarımızla Karadağ desteğimizi sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları, görüşmemizde ayrıca Balkanlar ve ülkelerimizi ilgilendiren uluslararası gelişmelere ilişkin görüş alışverişinde bulunduk. Gerek ikili ilişkiler, gerek bölgesel ilişkiler, bunları değerlendirme fırsatını bulduk. Balkanların ve Avrupa'nın önemli parçaları olan Türkiye ve Karadağ barış ve istikrara ciddi katkılar sağlıyor. Karadağ, farklı dini ve etnik toplulukların birlikte yaşama kültürü bakımından önemli bir örnek teşkil ediyor. Karadağ'ın Balkanlardaki barışçıl politikalarını tüm bölge ülkeleriyle iyi ilişkiler geliştirme gayretlerini, bölgesel kuruluşlarda oynadığı aktif rolü, Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşme yolunda attığı hızlı adımları takdirle izliyoruz. Malumunuz Karadağ'ın NATO üyeliğine güçlü destek verdik. Karadağ'ın Avrupa Birliği'ne üye olmasının da tüm bölgenin barış ve refahına katkı sağlayacağına samimiyetle inanıyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın Cukanoviç'in iyi bir basketbolcu olduğunu biliyorum. Malum ben de uzun yıllar futbol oynadım. 2022 Dünya Kupası elemelerinde milli takımlarımızın 1 Eylül Çarşamba günü İstanbul'da ve 16 Kasım'da Podgorica'da yapacağı maçların dostluğumuzu pekiştirmesini ayrıca temenni ediyorum. İki ülkenin değerli sporcularına başarılar diliyorum. İnşallah gruptan birlikte çıkmak nasip olur. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanı Sayın Cukanoviç'e misafirperverlikleri için tekrar teşekkür ediyor. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Hvala vam. Protokolom je planirano po jedno pitanje za oba predsjednika i prednost dajemo gostima iz Turske.
Teşekkürler. Birer soru alabiliriz. Önce Türkiye'den gelen misafirler. Buyurunuz.
Ülke Televizyonu Serdar Er. Sayın Cumhurbaşkanım, benim size bir sorum olacak. Türkiye'nin Balkan ülkelerinde izlediği politika sonrasında bölge ülkelerinin güveninin oldukça arttığını görüyoruz ve bunun aslında son örneğini de dünya dünkü basın toplantısında gördü. Zira Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Milorad Dodik, Batı'dan ziyade Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güveniyoruz dedi. Balkan ülkelerinde yaptığınız bu ziyaretler sonrasında size bu şekilde karşılanmanız size neler düşündürüyor efendim? Teşekkürler.
Tabii bu Balkan ülkelerindeki sorumluluğumuzun nedenli önemli olduğunu ortaya koyuyor. Ve biz tarihten gelen bir sorumluluğun, tarihten gelen bir yükümlülüğün aslında mesuliyeti içerisindeyiz. Onun için de yoğun bir şekilde Balkan ülkelerindeki bu ziyaretleri devam ettiriyoruz. Devam ettirmeye önem veriyoruz. Ve işte bu ziyaret geç kalmış bir ziyaretti. Bunu şimdi gerçekleştirmenin az önce de ifade ettiğim gibi memnuniyeti içerisindeyim. Hakikaten bu kadar güzel bir yeri bugüne kadar görmemek bizim için bir eksiklikti. Bunu gidermiş olduk. Dün malum Bosna Hersek'teydik ve Bosna Hersek'te de oradaki dostlarımızla görüştük. Onların da birliği, beraberliği bizim için çok çok önemli. O birlik, beraberlik içerisinde inşallah Bosna Hersek'te sıkıntılarını aşar diye inanıyorum, düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Hvala vam. Prilika za domaće medije. Dijana Drašković.
Teşekkürler. Yerli basın mensubu.
Dobar dan, Dijana Drašković. Ja imam pitanje za predsjednika Đukanovića.
Merhabalar. Diana Drašković. Ben Cukanoviç Cumhurbaşkanı'na sorum olacak.
S obzirom da do sad se nijeste oglašavali povodom ustoličenja mitropolita Joanikija, evo možda idealna prilika da kažete koja je to vaša poruka ustoličenju.
Şu ana kadar Mitropolit Ioanniki'nin taç giydirme töreniyle ilgili bir
Znamo stav mitropolije, da li negdje vi kao, ne samo kao predsjednik države, već kao i predsjednik Savjeta za bezbjednost, imate neka saznanja šta bi se to moglo dogoditi petog, kakve su vaše procene?
basın açıklamanız yok. Mitropol'un tavrını biliyoruz. Yani siz hem Cumhurbaşkanı hem Güvenlik Konseyi Başkanı olarak 5 Eylül'de neler olur?
Hvala.
Sizin değerlendirmeler ne yönde? Buyurunuz.
Mislim da je intronizaciji mitropolita Joanikija dat
Bence aslında bu soru üzerinde şunu belirtmek istiyorum.
neprimjereno veliki značaj u državi Crnoj Gori koja je multivjerska, sekularna i proevropska.
Bu konu üzerinde aslında Karadağ'da bence çok fazlasında bir önem verilmiştir bu dini merasim konusunda.
U dužem vremenskom periodu prije ovog događaja sa raznih adresa iz države Srbije i iz državnog rukovodstva i iz Beogradske patrijaršije moglo se čuti puno neprimjerenih riječi na račun Crne Gore i na račun Crnogoraca.
Aslında bu olaydan belli bir dönem önce değişik adreslerde Sırbistan Cumhuriyeti'nde ve oradaki hükümetinden, Belgrad Kilisesi'nden aslında çok olumsuz kelimeler geldi. Hem Karadağ hem Karadağ halkına yönelik.
Te riječi, naravno, nigdje u Crnoj Gori nijesu doživljene i nijesu mogle biti doživljene do kao vrijeđanje naše države, kao pokušaj nipodaštavanja i negiranja Crne Gore i crnogorskoga nacionalnoga, vjerskoga i kulturnoga identiteta.
Tabii ki bu sözler aslında Karadağ'da hiçbir yerde tabii ki bir uyarı hem bir de bir aşağılama olarak algılıyoruz. Bu da tabii ki hem Karadağ hem Karadağ'daki hem dini hem kültür değerleri aşağılamasıdır.
Dakle, te okolnosti su, nažalost, doprinijele da ovo pitanje dobije mnogo više politički karakter nego što mu pripada, da zbog te naglašene politizacije postane i pitanje koje se procjenjuje kao bezbjednosno osjetljivo u Crnoj Gori i da danas zaokuplja, dominantno zaokuplja pažnju ukupne crnogorske javnosti.
Tabii ki bunlar ve bu sorunlar çok daha fazla siyasi önemi aslında gereğinden fazla önem almaya başladı. İşte bu aslında çok önemli, Karadağ için önemli ve güvenlik konusunda önemli bir sorundur ve bugün işte Karadağ'daki halkı buna önem veriyor.
Sve to čemu smo prisustvovali događalo se, rekao bih, uz neskriveno falsifikovanje činjenica i istorijskih fakata kojima se želi opravdati kurs velikodržavne politike koja se sa raznih adresa države Srbije u kontinuitetu provodi prema Crnoj Gori.
Aslında bütün bunlar yaşanırken burada bilgilerin yanlış kullanılması veya doğru olmayan bir şekilde kullanılması ve maalesef Sırbistan hükümetinin Karadağ'a karşı sürdürülen yanlış politikaların sonucudur.
Takva politika je, nažalost, dovela do toga da u jednoj posebno senzibilnoj javnosti, kakva je cetinska javnost, se to doživi kao završni pokušaj sramoćenja Crne Gore i crnogorske prijestolnice.
İşte bu politika çok farklı ve değişik bir durumunda buradaki aslında Karadağ'ı aşağılamanın bir son halkasıdır diye düşünüyorum.
To je nešto što bi crkveni velikodostojnici morali znati i morali poštovati, da se njihova misija ne može ostvariti ukoliko ne pokažu dužno poštovanje prema državi u kojoj žele tu misiju da obave.
Burada şunu belirtmek istiyorum. Buradaki kilisedeki yetkililer bunu bilmeli. Onların misyonu eğer gerçekten saygı duymazlarsa, özellikle devlete karşı Onların hem kilise konusunda hem de bireysel olarak saygı duymaları lazım devlete.
Kako njihova crkva, tako i oni pojedinačno. I jako dobro znamo da vladike Srpske pravoslavne crkve, kada to žele, umiju to da urade.
Çünkü Sırp kilisesi istedikleri zaman bunu biliyorlar.
Ne idimo dalje, podsjetimo se
Bunu yapmayı çok iyi biliyorlar.
divnog odnosa koji se i danas iskazuje na relaciji između aktuelnog patrijarha Pravoslavne crkve Srbije i države Hrvatske.
Ben şunu söylemek istiyorum. Bugün Patriarh Sırbistan ve Hırvatistan arasındaki ilişkilere bakın.
Rekao bih da bi takva praksa morala još više da obavezuje novog mitropolita Srpske pravoslavne crkve na Cetinju, imajući u vidu njegovo cjeloživotno i duhovno iskustvo.
Bence bu ilişkileri çok daha fazla yeni seçilen Sırp kilise başkanın daha çok bu konu üzerinde durmalı. İşte onun tecrübeyle dayanarak buna dikkat etmeli.
Nažalost, kao što sam kazao, to se nije dogodilo i mi danas prisustvujemo očigledno teškim posljedicama i nerazumijevanju u jednom značajnom dijelu crnogorske javnosti prema namjeri da se intronizacija mitropolita Joanikija dogodi u Cetinjskom manastiru.
Maalesef bu yaşanmadı. Ve biz bugün bir şeye şahit oluyoruz. Çok ağır ve anlaşılmaz. Özellikle Karadağ'ın önemli bir kısmında özellikle bu konu üzerinde bu Çetine Manastır içinde yapılması çok anlaşılmaz bir şekilde yapılmaktadır.
Ja mislim da je veoma važno da svi shvatimo da je nemoguće takve
Fakat şunu bilmeliyiz. Böyle bir
poslove i takve aktivnosti obaviti na silu.
eylemlerin, böyle bir aktivitelerin zorla yapılması mümkün değil.
Posebno ih nije moguće obaviti na silu na Cetinju,
Çetin'e de bunu yapmak mümkün değil.
gdje ništa nije moguće uraditi na silu što ugrožava državno i nacionalno dostojanstvo Crne Gore i Crnogoraca.
Çünkü burada hiçbir şey zorla yaptıramazsınız. Özellikle devletin güvenliği ve devletin onurunu yıkan ve aşağılayan bir şey yapılırsa bunu yapamazlar.
Mislim da to moraju razumijeti svi. To mora razumijeti novi mitropolit, to mora razumijeti Beogradska patrijaršija, to moraju razumijeti državno-politički autoriteti i u Srbiji i u Crnoj Gori.
Bunu Belgrad'daki patriarşi ve siyasi otoriteler, Sırbistan'da da Karadağ'daki otoriteler bilmeli.
Posebno, rekao bih, u Crnoj Gori, gdje smo kao državno rukovodstvo u obavezi da blagovremeno registrujemo takav neadekvatan odnos sa bilo koje međunarodne adrese prema Crnoj Gori i da uložimo napor da takve aktivnosti ne proizvedu štetna dejstva po državu Crnu Goru, posebno da ne odćutimo takvu politiku prema Crnoj Gori, a kamoli da bilo ko iz državnog rukovodstva doprinese da se takvi zlokobni naumi prema Crnoj Gori i ostvare.
Özellikle Karadağ'ı bahsediyorum. Çünkü hükümet olarak biz hızlı zamanda bu ilişkilerin herhangi bir adresten gelirse gelinsin, herhangi bir uluslararası arenadan gelirse gelinsin, böyle bir eylemlerin Karadağ için olumsuz sonuçları doğurmamalı. İşte buna yönelik özellikle hükümetin herhangi bir üyesi böyle bir eylemlerin Karadağ'a karşı yaparsa çok tehlikeli sonuçlar doğurur.
Zbog svega ovog što sam kazao, a ja tako vidim taj kontekst, čini mi se jedino realnim da sa svoje adrese uputim apel da
İşte bütün bunları dile getirirken benim için objektif olarak şunu söylemek istiyorum. Ben
nije pametno insistirati na ustoličenju mitropolita Srpske pravoslavne crkve na Cetinju i u Cetinjskom manastiru.
şunu söylüyorum onlara. Bakın, Sırp Kilisesi'nin Çetine Manastırı'nda atanması çok akıllı bir karar değil.
Mislim da je pametno izmjestiti taj događaj iz prijestolnice, da je pametno obaviti to na nekom drugom mjestu u Crnoj Gori, u nekom od brojnih hramova Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori.
Bakın, bu olayı yapacaksınız buradan, başkentinden değil, başka bir yerde yapın. Çünkü orada birçok kilise var.
Čini mi se da bi to bio jedino odgovoran odnos prema Crnoj Gori i prema njenim nacionalnim interesima, prioritetno prema njenoj stabilnosti, prema potrebi Očuvanja multinacionalne i multivjerske harmonije i dostizanju željenog nivoa dobrog susjedstva.
Karadağ'da birçok kilise var ve orada yapılmalı. Benim için ve bence Karadağ'a bir saygı duyulacaksa öncelikli ve Karadağ'da yaşayan insanların barışı için ve iyi ilişkilerin sağlanması için bunlar çok çok önemli olacaktır.
Mislim da bi jedino takav pristup bio dobar zalog za ono što želimo u budućnosti, a u budućnosti želimo da svaki građanin Crne Gore, uključujući i Crnogorce i Srbe, nesmetano i ravnopravno uživa svoja građanska prava, da nesmetano ostvaruje svoje vjerske slobode, da to rade na način koji neće proizvoditi tenzije u međusobnim odnosima, na način koji će značiti puno uvažavanje države koja nam je zajednička i u kojoj svi živimo, jer jedino tako možemo doprinositi ukupnom međunacionalnom i međuvjerskom skladu koji je neophodna pretpostavka za ostvarivanje ambicioznih razvojnih, demokratskih i ekonomskih ciljeva.
Ve bence sadece böyle bir yaklaşım gelecekteki yerimizi sağlamlaştırabilir. Bizim gelecekteki amacımız ne? Karadağ'da yaşayan her vatandaş, ben Karadağlıları da kastediyorum, Sırpları da kastediyorum. Onların haklarını sonuna kadar korunmalı, bütün dini vecibeleri dile getirilmeli. Fakat onu yaparken tansiyonu yükseltecek eylemlerden kaçınmalı. Çünkü burada ortak bir ülkede yaşıyoruz ve sadece o şekilde burada yaşayan değişik insanların normal yaşayabilecek bir ortamı sağlayabiliriz.
Nadam se, dakle, da će ovaj apel čuti i uvažiti oni koji treba da ga uvaže.
Ümit ediyorum ki bu uyarı ve bu önerim duyulacak.
Upućujem ga zaista sa osjećajem izuzetne odgovornosti za očuvanje mira, stabilnosti i šanse za dalji prosperitet Crne Gore.
Ben bunu gerçekten büyük bir sorumluluk duyarak herkese gönderiyorum. Barışı sağlayacaksak, istikrar sağlayacaksak bunlar önemlidir.
Kao što znate, ja sam i danas na Cetinju sa namjerom da doprinesem onome što nam je zajednički zadatak.
Bildiğiniz gibi ben bugün de Çetinye'deyim burada ve buradaki amacım aslında ortak bir görevimizi yerine getirmek için buradayım.
U ovom slučaju afirmaciji crnogorske spoljne politike i afirmaciji međunarodnog rejtinga koja naša zemlja ima.
İşte buradaki amacımız uluslararası Karadağ'ın reytingini yükseltmek ve umarım ve gerçekten eğer benim önerim ciddiye alınmazsa ayın 5'inde ben burada Çetinye'de kendim de gelmek zorunda kalırım.
Nadam se, dakle, da neću biti u situaciji, morat ću da budem u toj situaciji ukoliko se ovaj apel ne uvaži, dakle, da petog na Cetinju i sam budem prisutan, dakle, tamo gdje je cijelo Cetinje, kao naša prijestonica, tamo gdje je većinska Crna Gora i gdje se brani čast i dostojanstvo naše države.
Çünkü bizim başkentimiz bu. Bizim ebedi Karadağ'ımızın, onurumuzun korunduğu yer burası, Çetinye'de.
Hvala vam. Konferencija za medije je završena.
Evet, basın toplantısı bitmiştir.